Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Yağ tencereye gerek kalmadan karışık kızartma yapacağız. Bunun için görmüş olduğunuz kapya biberlerimiz, patatesimiz, patlıcanımız, kabağımız, havuç ve yeşil köy biberimiz. Bunları öncelikle küp küp doğrayıp hazırlayalım. Sonra hep birlikte pişim aşamasına geçelim. Evet, bütün malzemelerimizi küp küp doğradık. Şimdi arkadaşlar, bu malzemeleri tepsiye yaymadan önce üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, göz kararı tuzumuz, pul biberimiz, karabiberimizi ekliyoruz. Bir güzel harmanlıyoruz. Sonra fırın tepsimize güzelce yayıyoruz. Evet, öncelikle derin bir kaba aldım malzemelerimizi. Üzerine söylemiş olduğum gibi yarım su bardağı sıvı yağ, tuzumu, karabiberimi, pul biberimi ekledim ve şimdi güzelce harmanlıyoruz. Ve malzemelerimizi bir güzel harmanladıktan sonra fırın tepsimize yaydık güzelce. Daha önceden ısıtılmış olan 180 derecelik fırınımızda yaklaşık yarım saat pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mis gibi olmuşlar. Bakın her biri çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi kızartmamızı servis tabağımıza alalım. Evet, kızartmamızı servis tabağımıza aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi enfes gözüküyor. Mutlaka deneyin, denemeyi ihmal etmeyin. Şimdi arkadaşlar kızartmamızın üzeri için hazırlamış olduğum, görmüş olduğunuz bir kase yoğurdum var. İçerisine 2 diş sarımsak ilave ettim. Tabii siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz veya sayısını çoğaltabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Evet, şimdi yoğurdumuzu güzelce kızartmamızın üzerine ilave ediyoruz. Ve kavurmuş olduğum salçamızı bir güzel kızartmamızın üzerine ilave edelim.
Ve mis gibi kızartmamız hazır arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.